Bak burası. Burası ahşapları korumak adı altında o zamanın teknolojisiyle yukarıdan yağan karları çukura biriktirmek şartıyla içerideki ahşapları buharlaştırma sistemiyle koruyorlarmış. Yani çok bence mantıklı bir sistem ama yine de takdir edilecek bir şey. Güzel olması gereken o çünkü doğal bir yapı böyle korunuyormuş. Bunca zaman korunmuş. Yaklaşık 700 senelik herhalde bildiğim kadarıyla tarihi var. Şu an ahşaplarda deformasyon olabilir. Yani olduğu gibi korunması gerekirdi ama hepsi tek tek şey var. Şunların hepsi sayılı rakam tam bilmiyoruz da. Gördün mü? He, buraya giremez.
Sen hastalandın mı? Ateşin var mı?
Ben alırım seni buradan, gel.
Bu özellikleri Türkiye'de başkaca camilerde benzerlerini bulmak mümkünken caminin bir özelliği, bir bölümü var ki Türkiye'de ve dünya üzerinde eşine son derece az rastlanır bir bölümüdür. Burası da caminin ortasında yer alan karlıktır. Caminin girişinden, kapısından, taç kapısından içeriye girenler, sağ kapısından ve sol kapısından içeriye girenlerin ilk karşılaştığı yerlerden biri caminin ortasında bulunan karlık bölümüdür. Bu örnek sadece Bursa Ulu Camii'nde mevcuttur. Ancak orası bir karlık değildir. Caminin ortasında bir şadırvan bulunmaktadır. Eşrefoğlu Camii'nin ortasında ise görenleri hayret ettiği, görenlerin şaşırdığı, merak ettiği bir çukur alan bulunmaktadır. Caminin orta yerinde. Peki bu çukur alan caminin ortasında ne işe yarar? Eskilerin, yaşlıların anlattığına göre burası 8-10 metre derinliğine ulaşan bir çukur idi, bir kuyu idi. Ancak son zamanlarda orada bir cemaatin kazayen içeriye düşmesiyle 1940'lı yıllarda çevresinde bir güvenlik tertibatı alınarak çukurun belli bir kısmı doldurulmuş ve bugün 3-4 metre, belki en fazla 5 metre yüksekliğe sahip bir alan haline getirilmiş. Peki bu çukur ne işe yarıyor? Neden Eşrefoğlu Seyfettin Süleyman Bey camisinin, inşa ettiği camisinin ortasında hemen kendisinin metfun olduğu türbesinin karşısında böyle bir çukur yaptırmış, kuyu yaptırmış, karlık yaptırmış? Efendim bu yönde yapılan araştırmalar, sanat tarihçilerin, mühendislerin, caminin ahşap aksamını inceleyen orman mühendislerinin, bu konuyla ilgili çalışan mimarların yapmış olduğu araştırmalarda caminin içerisinde bulunan çok sayıda sedir ağacından yapılmış caminin ahşap direklerinin 700 yıldır ayakta olmasının sırrının bu karlıkta olduğu rivayet ediliyor. Çünkü bu karlık üzeri açık bir karlık, üzerinde eski Düz dam olması ve eskiden o bölgede herhangi bir çatı aksamının bulunmaması nedeniyle yağan karlar, caminin düz damı üzerine yağan karlar kürünmek marifetiyle çukura, karla doldurulur ve basılır. Kışın burada hem kar biriktirilir hem de caminin düz damı kardan temizlenmiş olur. Buraya temiz karlar biriktirilir. Çatıdaki karlar toprakla buluşmadan karlıkta biriktirilir. Yaz mevsimi geldiğinde bu karlar cemaatten isteyenlere dağıtılır, gelip geçenlere dağıtılır ve insanların ihtiyaçları için sarf edilir. Buradan insanlar kar alır, buz alır ve gıdalarını korumak veya bir takım gıdalarda kullanmak üzere bu karları evlerine götürürlermiş. Yaşlıların anlattığına göre burada karın sıcaklarda erimesiyle oluşturduğu nem dengesi bu sedir ağaçlarının caminin ahşap aksamının korunmasına, nemli kalmasına ve yıpranmasının önüne geçermiş. Biz bugüne kadar burada araştırma yapmış olan araştırmacıların eserlerinde buna dair izleri görebiliyoruz. Mesela bunlardan biri de İbrahim Hakkı Konyalı, Eşrefoğlu Seyfettin Süleyman Bey Camii'ni bir ormana benzetir ve bu ağaç ormanının birbirini takip eden çok sayıda sedir ağacının, minare boyu sedir ağaçlarının günümüze kadar ulaşmasında bu camide uygulanan yöntemlerin başarılı olduğunu paylaşır. Biz de öyle midir, değil midir bilmiyoruz ama 700 yıldır günümüze ulaşmış olan bu caminin elbette ki günümüze intikal etmesinde caminin inşasındaki sağlamlık kadar, işini iyi yapan ecdadımız kadar bu karlığı buraya yapan ecdadımızın bir bildiğinin olduğunu düşünüyoruz. Devir değişti, teknoloji değişti, imkanlar değişti. Günümüzde 1940'lı yıllara kadar burasının kullanıldığını biliyoruz. 1940'lı yıllara kadar Eşrefoğlu Camii'nin cemaati, İçerişehir Mahallesi'nin yaşlı sakinleri 10-15 yıl öncesine kadar onları dinlediğimizde kendilerinin bu çukurdan çocukken kar aldıklarını anlattılar. Ben de bizzat onları dinledim. Bunlardan birisi Naci Demirat amcaydı. Bu çukurun 1940'lı yıllara kadar kullanıldığını ifade etti. 1940'lı yıllardan sonra burası kapatıldı. Üstü de çatının değiştirilmesi, düz dam özelliğini değiştirilmesi neticesinde üstü de bir camekanla kapatıldı. İçeriye aynı zamanda ışığı alan, havayı alan, karı alan bölüm burası. Daha sonra kapatıldı. Belki bir açılıp kapanış yapan bir mekanizmayla düzenlenebilir ama şu anda içeriye kar alınması çok uygun görünmüyor.